Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır, her şey gönlünüzce oluyordur. Yeliz bakın saçlarını toplamaya başladı. <laughs> Saçlarım uzadı artık arkadaşlar. Uzuyor ya, çok güzel oluyor. Seviyorum böyle uzayınca topuz, topuz değil. Ay bir de konuşabilsen Yeliz, bir de konuşabilsen. <laughs> Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey gönlünüzce oluyordur. Artık yeni bir güne başladık. Saçlarımı şöyle topladım. Şöyle at kuyruğu yapmaya çalıştım. <laughs> Kısa bir at kuyruğu oldu ama olsun. Seviyorum böyle toplu saçı, seviyorum gerçekten. Kestirince de seviyorum, uzatınca da seviyorum. Her türlü seviyorum saçlarımı da diyebilirim. Bugün güne geç başladım, videomu falan sabahleyin düzenledim arkadaşlar. Sabahleyin yükledim. Yani 10 gibi falan uyandım galiba, 10-10.30 gibi falan uyandım. Videomu falan düzenledim. Sizlerin izlemesine sundum ve telefon görüşmelerime başladım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kendinizden bir şey buluyorsanız, kendinize yakın buluyorsanız bizi, beni, aile olarak hepimizi, yani izlemeye değer görüyorsanız lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Gelirseniz selam Yeliz'cim ben geldim derseniz de çok mutlu olurum ve geldiğinizi anlarım. Gerçekten burada sizlerle güzel bir aileyiz arkadaşlar. Abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olarak izlemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Bizlerin buradaki emeklerinin en büyük hani karşılığını aldığımızın göstergesi sizlerin abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınız arkadaşlar. Dediğim gibi videomu sabahleyin paylaştım, düzenledim. Akşamleyin sahuru erken yaptık. Size bitiş bile yapamadım arkadaşlar. Veda bile edemedim <clears throat> çünkü kahvaltı yani sahur soframızdan sonra Banucum'la konuşuyordum. Onunla devam ettim konuşmaya. Saat de çok geç olmuştu. Caner'cimle birazcık böyle vakit geçirdik. Keyifli anne oğul vakti geçirdik. O yüzden şey yapamadım. Bitişi yapamadım. Öyle. <clears throat> Pardon. Ondan sonra işte öyle uyudum. Bitiş yapamadım. Allah'ım her yerde tozlar uçuşuyor arkadaşlar. Ben bu evin temizliğiyle baş edemiyorum. Gerçekten bu evin temizliğine, düzenini sağlayamıyorum ve kedi tüylerimiz çok fazla. Beni çok rahatsız etmeye başladılar artık. Ve bugün benim kursum vardı. Seramik kursum vardı bugün çarşamba. Ama ay dudaklarım kuruyor kız konuşurken.
Seramik kursum vardı ama gidemedim arkadaşlar. Gidemedim değil, gitmedim. Çünkü evimi perişan bırakmak, arkamda dağınık bırakmak hiç içime sinmiyor. Çok huzursuz oluyorum. Yani kafam dolu gidiyorum, evden çıkıyorum. Orada kafam dolu, hep kafamda yani evde şu vardı, bu vardı, şu yapılacaktı, bu yapılacaktı. Sizler nasılsınız bilmiyorum. Hani eminim siz de benim gibisinizdir. Çünkü her ev hanımı evinin derli toplu olmasını ister. Benim en çok canımı yakan kedilerin tüyü. Çok da seviyorum. Hastayım onlara. Çok seviyorum minnoşlarımı. Gerçekten çok seviyorum ama tüy olayı gerçekten çok zor. Yani bir kedi tamam belki ama iki kedi gerçekten eve, hani Rabbimin gücüne gitmesin, fazlalık gibi oluyor. Fazla yani. Ve sadece ben temizliyorum arkalarını gibi bir durum var. Yani Cansucuğumun kendine göre yoğunluğu var. Ali Beyciğim zaten hep yorgun. Çenem düştü gene, konuşuyorum da konuşuyorum. Caner'cim zaten çok anlayamadığı olaylar. Yani ne kadar temizlik yapabilir evin içinde. O yüzden bunala bunala devam ediyoruz hayatımıza. Onlarla mutlu mesut devam ediyoruz. Ne diyecektim? Yani gerçekten ben ev dağınık olduğu zaman çok huzursuz oluyorum. Bu akşam da yemeğe davetliyiz. Hazır yemek işim de yokken şöyle evimi güzelce bir temizleyeyim, düzenleyeyim. Oh diyeyim ya, şöyle mis gibi oldu evim diyeyim. Yani hepsi tabii ki bitmeyecek ama oh diyeceğim yani, böyle baktığım zaman dağınık görmediğimde, toz görmediğimde oh diyeceğim yani. O yüzden Bismillah dedim ve elimi yüzümü yıkadım, saçlarımı topladım. Başlıyoruz. Evimizin düzenini sağlayalım arkadaşlar. O zaman hadi bana kolay gelsin. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Minnoş, üzüm. Ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun annem? Ha? Hep bunların tüyleri işte arkadaşlar. Hep bunların tüylerini temizliyor Yeliz. Yeliz akşama kadar ev işi yapacağım diye uğraşıyor bunların peşinde. Lokum da Caner'le beraber yatıyor yatağında. Heh. Heh. Minnoş minnoş. Hemen işlerime koyuluyorum. Bunları sev sev nereye kadar? Saat olmuş 3. Ne yapıyorsun ha şebek? Şebek, şebek. Seni, seni, seni. Fok balığı seni. Sen kedi değilsin, fok balığısın. Fok balığı diye seviyorum ben bunu, teyzeleri. Çok tatlı ama çok tüy döküyor. Çok. Çok tüy döküyor. Ay kurban olsun annesi. Heh. Ben şimdi odalar arası dönerken arkadaşlar bir taraftan da sizin güzel yorumlarınıza bakıyorum. Ve gelen yorumu sizi de ilgilendirdiği için, sizi de dahil ettiği için size göstereceğim ve okuyacağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Beyhan Kaman diye bir arkadaş, arkadaşımız demiyorum, bir arkadaş, bir şahıs. Aynen şunu söylemiş. Bakın şimdi okuyorum. Lütfen dikkatli dinleyin. Ve bu konuda gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Şu an çok sinirliyim aslına bakarsanız. Kimseye ben bu hakkı vermiyorum. Kimse benim kanalıma gelip de sana gülüyorum, şudur budur diyemez. Ben bu hakkı kimseye vermiyorum. Okuyorum size de yorumu. Düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Okuyorum.
Yeliz Hanım, sizi izleyenlere hayret ediyorum. Eşinizi resmi şekilde hitap edip Ali Bey derken kocacım demeniz çok abes. Ya hep resmi hitap ediniz ya da yapmacık, sulu, sulu bir hitap şekli, kocacım demenize gülüyorum. Herkese çizim eki kullanmanız çok tuhaf. Üstünüzde pijamalarla iş yapmanız artık bana sinir geliyor. Çok yapmacık, tuhaf hitap şekli, çok gülüyorum size. Beyhan Hanım, Beyhan Bey, bilmiyorum. Siz gülecek başka yerler bulun kendinize. Beni engelleyin, beni izlemeyin. Siz beni çok güzel izlemişsiniz. Böyle kendinizce analizler yapmışsınız. Sonrasında bana akıl vermeye gelmişsiniz. Benim ne sizin ne de sizin gibi kişilerin aklına, fikrine, düşüncesine, yorumuna ihtiyacım yok. Siz gidin gerçekten şu kameralara gerçekten oynayan insanları izleyin. Kendilerini böyle yapmacık göstermemek için çok fazla çaba içine sokan insanları izleyin, onlara destek olun. Ben burada olduğum gibiyim. Ben burada hiç kimseye göre şekillenmiyorum. Ben kamerayı elime aldığım zaman günlük yaşantımı, günlük hayatımı neysem onu çekiyorum arkadaşlar. Neysem onu çekiyorum. Ya ben günümü paylaşıyorum. Siz de deyin ya kocacığım demek sululuk olabilir mi? Bu nasıl bir yorum yani? Çok sinirlendim ya. Hadi bana laf söylersin de beni izleyen insanlara nasıl laf söyleyebiliyorsun? Hayret. Eline telefonu alan mutsuzluğunu dökmeye gelmiş buraya arkadaşlar. Yani <laughs> sizi de üzmek istemiyorum. Böyle severek izleyen arkadaşlarımı da üzmek istemiyorum ama yeter artık yani. Gerçekten yeter artık. Hiç kimseye ben üstüme başıma laf söyleme hakkını vermiyorum. Heh, story indirdim değil mi? Hiç kimseye laf söyleme hakkını vermiyorum arkadaşlar. Gerçekten vermiyorum. Ben normal hayatımda da yani şu kameralar yokken de cimli cımlı konuşan bir insanım. Gerçekten öyleyim yani. Neyse. Herkesin canı sağ olsun. Gerçekten hani her şeyi kabul edebilirim. Belki böyle belli sınırlarda ama yapmacıklığı, sululuğu asla kabul edemem. Neyse. Hepinizi öpüyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Boynum tutulmuş zaten. Çok uzun oldu bu video. Ben evin içinde başka hiçbir şey çekmeyeyim. Zaten yapacak şeyim de yok. Ay, Aysun'la konuştum az önce. Aysun dedi ki sıcak tut. Ya egzersiz yapmaya başladım. Sabah egzersizleri böyle boynumu hareket ettirmeye başladım ama yani egzersizler yaptım. Boynum tutulmuş arkadaşlar ya. Isınmadan böyle yataktan çıkar çıkmaz yaparsan o hareketleri böyle olur.
Neyse, canımızı sıkmıyoruz arkadaşlar. Rabbim gönlü, dili, kalbi güzel insanlara denk getirsin. Gönlü, kalbi güzel insanlarla yüz göz etsin bizi her yerde, nerede olursa olsun. Bu konuda gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum, bekliyorum. Çok fazla uzadığı için hepinizden özür diliyorum. Gerçekten içimi dökmek istedim. Yeter artık dedim. Yani video, ya böyle yorumu görünce yeter artık dedim. Çünkü size de gülüyormuş. Size hayret ediyormuş arkadaşlar. Beni nasıl izlediğinize hayret ediyormuş. Öyle. Ben azıcık havlu ısıtayım da boynuma tutayım bari. Aysun öyle dedi. Öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Çok seviyorum sizleri. Kalbi, gönlü güzel olan, güzel bakan, eksik gördüğü halde çok güzel bir şekilde ifade eden ve aktaran herkesi çok seviyorum. Öpüyorum. Hadi kalkalım. Çok uzadı bu video. Yani çok, çok, çok sinirlendim çünkü. Gerçekten çok sinirlendim. Böyle okuduğum an beynimden alev çıktı. Öpüyorum sizi. <laughs> Gülmeden ayrılmıyoruz. Rabbim gülmelerden ayırmasın. Hadi kalkalım. <gasps> Oy. Ah. Fırfırellamı çalıştırdım arkadaşlar. O bir güzel burayı süpürsün. Ben de gidip banyoyu, lavaboyu, klozeti falan bir halledeyim, geleyim. Sonrasında da hazırlanır çıkarız zaten Cansucuğum seramik kursunda. Cansucuğum seramik kursunda o gelecek. Onu da alacağız. Doğru Bafra'ya geçeceğiz. Alişim aradı az önce. <laughs> Alişim. <laughs> Ali Beyciğim aradı az önce. Dedi ki ne zaman geleceksiniz? Kaçta geleceksiniz dedi. Dedim kocacığım araba kullanabilir miyim? Boynum tutuldu. Sağa sola çok zor çeviriyorum kafamı dedim. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde gelirsin dedi. Şimdi salonum süpürülürken ben de gidip banyoyu halledeyim dediğim gibi. Mutfaktaki bulaşığımı kaldırırım. Koridoru falan da süpürteceğim. Her yeri şöyle bir dolansın bakalım. Sonrasında hazırlanır çıkarız değil mi anneciğim? Üzüm hoşum karşımda da. Öyle. Hemen gidip halledeyim ben de oyalanmadan. Fırfırellamı çalıştırmıştım ama bizim bu yaramaz minnoş kedilerimiz ne yapmış? Şu şarj aletinden kaydırmışlar ve şarjı çok çok az kalmış. O yüzden temizleyemedim arkadaşlar. Salonumuzu süpüremedik yani. Hatta bakın şöyle cam bezimi de getirdim. Toz alacaktım. Süpürme falan olmayınca, şimdi koltukların üstünü falan da alamayınca onu da öyle bıraktım. Çantamı hazırlıyorum. Şimdi Cansucuğum tramvayla gelecek. Onun pantolonunu aldım arkadaşlar böyle. O bugün hastaneden çıktı. Hastanede hastane günüydü bugün. Hastane günüydü bugün. O yüzden o forma var üstünde. Forma olduğu için anne bana pantolon alır mısın <laughs> dedi yanına dedi. Bir daha eve çıkma yavrum, geç kalmayalım dedim. Çünkü Bafra'ya gideceğiz arkadaşlar. Boynuma da bunu sardım sıcak tutsun diye. Ama boynum çok kötü. Gerçekten çok kötü. İnşallah sağ salim hayırlısıyla gideriz. Arabayı nasıl kullanacağım diye tedirgin oluyorum şu an. Giyindik Caner'cimle beraber. Şimdi çıkacağız teyzeleri. Çıkalım. Cansucuğumu da alalım. Tramvay durağından oradan Arzucuğuma doğru bir gidelim. Aradım, sordum. Arzucuğum menüde ne var? Çok açım diye. <laughs> Sordum. Çok güzel yemekler yapmış. Gidince de gösteririm sizin için.
Şunu söylemek istiyorum. Eğer sözlerimden kırılan, alınan varsa kusuruma bakmayın. Tekrardan çok sinirlenmiştim. Şu telefonuma bakayım. Kim arıyor bir bakmam lazım.
Çek.
Hoş geldin. <laughs> Ali Beyciğim çekmem lazım seni dedim. Ha dur çekiyor diyor. Hoş geldin Nevzat abim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anam ellerini yıkayacak mısın?
Arkadaşlar sen şapkasız yaşayamıyorsun artık Ali Beyciğim. <laughs> Arkadaşlar biz gelmiştik tam böyle sohbet muhabbet, Arzucum Emineciğim burada.
Eymen. Eymen. Hoş geldin.
Ondan sonra hemen Ali Bey geldi. Telefonda konuşmuştuk Alişim'le, şey demiştik. Sen dedim Nevzat abinin yanına geçersin olmadı demiştim. Hani nasıl yapacağız falan. İşlerim var benim demişti. Geçmiş meğersem. Caner'cim yolda gelirken aradı. Baba ne yapıyorsun hani nasıl yapacağız yukarıya geçme işini falan deyince Nevzat amcanın yanındayım ben dedi. Öylelikle biz gelmiştik. Şimdi Ali Beyciğim de geldi. Kızlar da harıl harıl mutfakta dönüyorlar. <laughs> Kızlar. Hey. Kızlar. <laughs> Telaşlılar tabii. Arzucuğum, Emineciğim artık tanıdınız arkadaşlar. Onlar da ailemizin bir parçası oldu sizinle beraber.
Sen ver canım.
Şimdi ben de kamerayı elimden bırakayım. Ay boynum çok kötü Emine. Boynum çok fena. <laughs> Arzu'da şey varmış, ağrı kesici sprey varmış arkadaşlar. Ondan sıkacağız şimdi. Ali Bey maskesini de elime tutuşturdu.
Tarihi olmadıysa.
Hemen ben de şimdi telefonu bırakayım ve kızlara yardım edeyim. Emine gelinimiz salatayı karıştırdı arkadaşlar. <laughs> Emine gelinimiz diyorum çünkü Emine Arzu'nun halasının gelini. Arzucum da burada şey yapıyor, pilav pişiriyor. Diyorum ki Emine'ye, Emineciğim diyorum gelin olmak hiç kolay değil. Görümceye yakın geldim falan diyorum. Binaları yan yana ve çok güzel anlaşıyorlar. Allah'ım herkese hayırlı gelin, hayırlı görümce nasip eylesin. Böyle güzel anlaşmak nasip eylesin.
Sen biraz vuruyor ya.
Yan yanalar böyle aynı binadalar.
Dağılıyor.
Diyorum ki Emine'ye, Emine yani yakına geldin, gelin olmak kolay değil falan diyorum. Gülüşüyorlar, keşke aynı binanın içinde olsak, dışarıya çıkma işi olmasa falan diyorlar. Allah'ım hepimize hayırlı gelin nasip eylesin. Kız evladı olmayanlara kız evladı yerine geçecek gelinler nasip eylesin inşallah. Diyorum ben de geleceğim sizin yakınınıza, ben de geleceğim diyorum. Aynı binada olsak keşke, ne güzel olur Arzu. <laughs> Çok güzel olurdu.
Olur tabii, niye olmasın?
Ama Aslı beni erken tanıştırmadı bu kızlarla. Hep
Bizim karşı daire kiracı var. Satarlarsa siz alın. <laughs> Ev sahibi değil onlar.
İnşallah, keşke.
Aslı'ya çok dedim ben aslında.
Keşke olsa.
Ha, vallahi çok isterim.
Siz Şey yapın. Kulak verin. <laughs> Duyarsanız.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ay duyulmuyor Yelizciğim burada. Satıldıktan sonra duyuluyor.
Doğru, doğru, doğru.
Vallahi hiç duyamayız yani.
El altından hallediyorlar hemen Arzu. Ya da işte tanıdık bildik akraba alıyor, ondan oluyor.
Yani bilen birisi alıyor. Görüşmediğimiz insanlar olunca da hani ev sahibiyle görüşüyorsak belki duyuyoruz da görüşmeyince.
Evet, evet, evet.
Kiracı söylüyor yakını birine.
Evet, evet, evet. Durun bakalım, olmadı kiraya geliriz Arzu. <laughs> Ev kirada zaten.
Buyurun gelin. Buyurun gelin.
<laughs> Ben şimdi yardım edeyim. Hep yardım edeyim diyorum ama bir şey yapamadım daha. Gerçi Arzucuğum her şeyi yapmış maşallah, subhanallah. Çok güzel sofrasını da göstereyim size. Böyle Rus salatası. Arzucuğum börek neyliydi?
Hazırla.
Pazılı gül böreği arkadaşlar. Burası bayanların. Burası da beylerin. Şöyle. Ali Beyciğim Nevzat abiyle sohbete başladı. <laughs> Böyle. Burada da balkonu var Arzucuğumun. Size birazcık mini bir ev turu yapayım Caner'cim. Cansucuğum. Arzucuğumun burada böyle güzel bir balkonu var. Böyle.
O da şeydir. Oyuncak.
Eymen. Eymen ne oynuyorsun oğlum? Sen oyuncak çantanı mı getirdin?
Bak anne.
Oo. Aa, davulcu. Para mı toplayacaklar?
Durum kapandı.
Davulcuları da çekeyim size.
Ben atarım onu sen.
At bakalım Arzucuğum. Nereden atacaksın?
Evet, Ramazan davulcu, davulcu Allah seneler nasip etsin.
Amin amin.
Evet, bahşişini, davulcunun bahşişini Allah seneler nasip etsin.
Geliyor bahşiş, geliyor.
Ata bak.
Mani söyleyin, çekeceğiz.
Komşunuzdan bahşiş aldık. Arz etti size geldim. Ramazan ayı, Ramazan ayı, işte geldi bayram ayı. 11 ayı bir sultanı çekti sancağı gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun, Allah seneler nasip etsin.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Reyhancığım hoş geldin.
Hoş buldum Yelizciğim.
Ne haber Reyhancığım?
İyidir, senden ne haber?
İyi ne olsun? Sarılar da nasıl yakışmış hardal sarıları.
Yakışmış mı?
Yakışmış vallahi, güzel göründün gözüme kız.
Bu şey genelde yüzümü açmıyor diye soğuk gösteriyor diye düşünüyordum ama siyahla giydim ya ondan herhalde.
Yo. Yo, bence güzel olmuş evet. Kombinin çok şık. Reyhancığım sağlıkla giy.
Ben şık
Al al.
Bir şey yapmadım ki öpeyim.
Tencereyi tutuyorsun ya canım.
Ha yok yok.
Şimdi çorbaları tamam Arzucuğum. Onu götüreceğim. Şimdi çorbaları doldurduk arkadaşlar. Kaç dakika kaldı ezana?
21 geçe 2 dakikamız var.
21 geçe.
2 dakika var.
Evet. Erkeklerin masası hazır. Şimdi kızlar hep beraber burada. <laughs> Bayanların sofrasında. Şöyle kaseleri toplayalım da Reyhancığım.
Dizim ağrıyor diye oturdum. Yeliz dün akşam namaz kılarken
Dizin mi ağrıyor?
Bir kıtladı bacağı, çok kötüydü ya.
az daha bayılıyordum. Kulaklarım un un unladı.
Çok geçmiş olsun.
Ters geldi.
Ne oldu?
Şöyle geçeyim.
Sanki böyle dizimin şu üstünden böyle bir şey yırtılmış gibi hissediyorum.
Ben bile kötü oldum namazın içinde.
Lenflerinle alakalı bir şey mi oldu? Bağ dokunda mı bir şey oldu acaba?
Bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Evet, çok kötü ses çıktı Can, söyle böyle
Allah şifa versin.
Şöyle kulaklarımda söylüyorum.
değil.
Çin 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 çınladı böyle bir gözüm karardı. Bir sallan.
Ses geldi mi?
Geldi.
Reyhan mutlaka doktora git.
Çok kötü bir sesti ya.
Ters bir dönme hareketi falan mı yaptın?
Şeyde oldu herhalde değil mi Sena?
Oturuşta.
Oturuşta oldu.
Ara oturuşta oldu.
Namaz kılarken mi?
Hı hı.
Reyhancığım, dizinin arkasında şişlik var mı?
Şurada bir kase var.
Bak eline yokla.
Menisküs gibi mi?
Direkt diz arkasına vuruyor o dediğin senin.
Menisküs.
Yumurta gibi şişiyor orası yavaş yavaş. Bir de öbürünü kontrol et. Benim öyle çünkü.
Çok şükür ezanımız okunuyor. Allah'ım kabul eylesin. Ah, top sesi. Ay nasıl özlemişim. Şu an farkına vardım. Samsun'a gittiğimizden beri top sesi duymadım ben. Allah kabul eylesin. Gerçi burada kedi yok. <laughs>
Köy yoğurtu olduğu için.
Şöyle.
İçi seviyorsan şey de olabilir.
Soframız böyle arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Arzucuğum eline koluna sağlık.
Yok şey olarak dedim.
Hacı sofrası olsun inşallah canım benim.
Afiyet olsun canım. Amin inşallah.
Ellerine kollarına sağlık.
Kreşte falan yapıyorlar.
Yemeklerini de göstereyim. Şöyle Arzucuğum bize çok güzel biber dolması doldurmuş. Sonra böyle ne kebabıydı Arzucuğum bu?
Patlıcan.
Patlıcan kebabı yapmış. Şöyle nohutlu pilavımız var. Yayla çorbamız vardı. Sonrasında işte salatamız, iki çeşit salatamız, pazılı böreğimiz. Daha ne olsun, Allah bereket versin, Allah olmayanlara da versin. Evet, evimize geldik. İftardan sonra hiçbir şey çekmemişim ben. Çünkü sohbet muhabbet öyle güzeldi ki arkadaşlar. Böyle de yapıyorum, böyle sakalını sıvazlıyor gibi. Lokumu sevdim de az önce sanki böyle tüy yapıştı suratıma. O da buralarda geziyor mırıl mırıl, özlemiş bizi arkadaşlar. Odadaydı ya üzümle beraber. Çıkardık onları da işte herkes odasına dağıldı arkadaşlar. Saat şu an 1'i geçti. Ben de artık kapanışı yapmak için geldim karşınıza, böyle kutuplardan gelmiş gibi. <laughs> Sıcak tutayım dedim, böyle doladım bunu boynuma arkadaşlar.
Yakıştı ama. <laughs> Yakıştığını düşünüyorum. Ondan sonra artık bitiş için geldim karşınıza arkadaşlar. Hemen eğer kırıcı bir kelime kullandıysam, sizi üzecek, sizi rencide edecek ya da alınmanıza neden olacak bir kelime kullandıysam farkına varmadan beni severek izleyen herkesten özür diliyorum arkadaşlar. Ama insanoğlu da yani sabır sabır da bir yere kadar. Gerçekten yorum okudum yani size ne düşündüğünüzü de merak ediyorum açıkçası. Hani okudum, size sinir bozmayacak gibi değildi. Hani pijamayla gezmen, iş yapman sinir geliyor bana falan. Ne kadar çirkin, ne kadar seviyesiz. Hep şunu söylüyorum. Herkes kendine yakışanı yapar arkadaşlar. Bu hayatta kim kendine neyi yakıştırıyorsa onu yapar, onu yazar, o şekilde davranır diye düşünüyorum. Ve bunu kesinlikle bu lafımın sonuna kadar da arkasındayım. Ya olumsuz yorumlara bakmamak lazım ama işte insan ister istemez etkisinde kalıyor arkadaşlar. Yani bazen de cevap vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Allah herkesin kalbine, gönlüne göre versin. En büyük dileğim de budur. Kim benim için ne diliyorsa Rabbim bin katını ona nasip eylesin. İşte güzel bir akşam geçirdik. O konuyu kapattım artık. <clears throat> Belki de bana kızacaksınız. Hani hiç umursama Yeliz'cim diyeceksiniz belki ama dediğim gibi yani insan ister istemez etkileniyor ve üzülüyor, sinirleniyor. Noktayı koydum. Tamam, o konuyu geçtik. Çok güzel bir akşamdı. Çayımızı içerken, tatlımızı yerken çekmedim. <laughs> Unuttum ve zaten kazık yutmuş gibiyim arkadaşlar. Sağa sola böyle dönüyorum. Yani gerçekten boynum çok kötü. Şöyle, ay tamam, buradan öteye gitmiyor. Bu da böyle, bu kadar. Yani <laughs> böyle böyle hareket ettim arzularda sürekli. Çok güzel bir akşamdı. Vedalaştık. Sonrasında dediler ki sen ne zaman alıyorsun? Ben sizi Ramazan'dan sonra alacağım iftara dedi. <laughs> Öyle de bir gülüştük. Vallahi Arzucum sağ olsun yanımıza nohutlu pilavdan verdi. Onu da göstereyim size. Şöyle. <laughs> Yediklerimizi yedik, yiyemediklerimizi de aldık geldik arkadaşlar. Böyle nohutlu pilav verdi. Gerçekten bütün arkadaşlarımın eli çok lezzetli. Arzu'nun eli de çok lezzetli. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş. Şöyle de biber dolması. <laughs> Ondan sonra onu da aldık. Hatta ben iki tanesini yedim arkadaşlar. Çok seviyorum ben biber dolmasını. Arzucuğum dedi böyle Yeliz'cim al bak hani biber dolması da vereyim. Pilav vereyim kız giderken götürün falan. Hani siz yemeyecek misiniz dedim. Onlar da evde iki kişiler. Çocukları üniversitede. Bir karı bir kocalar. Kim yiyecek Yeliz'cim bu kadar pilavı şunu bunu falan derken ver Arzucuğum dedim. Yarın için yayla çorbam var. Pilavım var. Dolmam var ama sahur yapacak mı bizimkiler bilmiyorum. Belki sahurda bunları yerler. Yanına bir domates doğrarım. Hemen şöyle. Çorba da var. Bu akşam da yayla çorbası içtik Arzucuğumda ama bilmiyorum artık. Neyse. Çok güzel bir gündü arkadaşlar bizim için. Eğer videomu sıkıldıysanız kusuruma bakmayın. Özür dilerim tekrardan. Burası sizlerle güzel. Her zaman söylediğim gibi. Artık vedalaşalım. Çok da böyle kendimi şey hissediyorum boynumdan dolayı. İyi de hissetmiyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'ım kalbinizden, gönlünüzden geçen en hayırlı, en güzel dilekleri en kısa zamanda nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşürüz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.